Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız hepsi yerindedir. Netflix'in şirket kültürüyle ben ilk 2011 senesinde tanıştım. O zamanlar daha 1,5 sene gibi bir tecrübem vardı Silikon Vadisi'nde. Ve bir gün LinkedIn'den Netflix'te çalışan biri benimle iletişime geçti. Yine giriş seviyesi bir pazarlama rolü için benimle görüşmek için. Bu görüşme işte bana ulaştılar. Ondan sonra bir telefon mülakatı, bunun ayarlanması seviyesindeydi. Ve insan kaynaklarından biri iletişime geçti. Bu telefon görüşmesini ayarlarken fakat şöyle bir şey söyledi bana. Dedi ki web sitemizde işte şu sayfada bizim Netflix'in şirket kültürünü çok detaylı bir şekilde anlatan bir sunumumuz var. O görüşmeden önce mutlaka bu sunumu çok dikkatli bir şekilde oku. Hatta okumakla da kalma, bunun üzerine düşün ve fikirlerini duymak isteyeceğiz bu sunum hakkında ve Netflix'in şirket kültürüyle ilgili. Bayağı bir şaşırmıştım açıkçası. Genelde şirketlerin bu tarz böyle işte kültürlerini anlattıkları dokümanlar biraz böyle jenerik olur. İşte çalışanlarımıza şöyle değer veriyoruz vesaire gibi. Netflix'in şirket kültürü sunumu bunlardan aşırı derecede farklıydı. Ve açıkçası ilk okuduğumda ve göz attığımda hiç hoşuma gitmemişti. Geçtiğimiz günlerde de Netflix'in CEO'su Reed Hastings'in yazdığı bir kitabı okudum, bitirdim. Reed Hastings, Erin Meyer isimli biriyle bu kitabı yazmış ve tamamen Netflix'in şirket kültürünü anlatıyor ve bu şirket kültürünün nasıl iyi çalıştığından ve şu ana kadar da Netflix'in büyümesine ne kadar katkı sağladığından bahsediyor. Bayağı bir Netflix çalışanıyla da röportajlarda bulunmuşlar. Çalışanlardan direkt geri bildirimleri de bu kitaba yansıtmışlar. Okuması çok keyifli bir kitaptı bu arada. Kesinlikle tavsiye ederim. Linkini de aşağıda bırakırım. Dediğim gibi Reed Hastings ve Erin Meyer'ın No Rules Rules isimli kitabı keyifli bir kitaptı. Fakat tabii biraz Reed Hastings bu kitabı Netflix'e adam çekmek için yazdığı biraz belli. Eğer o bilinçle okursanız daha fazla faydalanacağınızı düşünüyorum. Ama yine de okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. Bu kitabı da okuyunca iyice o 2011'deki bu deneyim aklıma geldi. Ve bu Netflix'in biraz sıra dışı ve hatta bazı kişilere çok agresif ve acımasız gelebilecek şirket kültürü hakkında bugün konuşmak istiyorum. Netflix bu şirket kültürü sayesinde her sene cirolarını ve kullanıcı sayısını kat be kat artırmaya devam ediyor ve çok açıkçası rekabetçi de bir ortamda savaşıyor Netflix ve geçmişine de baktığımızda açıkçası teknoloji şirketleri arasında en fazla ve en sık, en hızlı şekilde kendisini yenileyen şirketlerden bir tanesi. Yani görüyoruz ki aslında bu şirket kültürü, birazdan detaylarına gireceğiz.
Ne kadar dışarıdan acımasız gözükse de hakikaten de aslında günün sonunda işe yarayan bir mekanizma olmuş. Çünkü baktığınızda Netflix'in geçmişine aslında Netflix bir DVD, yani fiziksel DVD'leri insanlara göndererek başlayan bir hizmet. Bakıyor ki orası artık yavaş yavaş ölüyor ve internet üzerinden streaming teknolojileri gelişiyor. Hemen kendini o tarafa atıyor. DVD tarafını bir süre içerisinde öldürüyor ve bir streaming servisine dönüşüyor. Orada yine kalmıyor. Bakıyor ki orası da bayağı bir kızışıyor ve gelişiyor ve değişiyor. Netflix de kendini burada değiştiriyor. Ne yapıyor? Kendi şovlarını üretmeye, kendi televizyon programlarını üretmeye başlıyor. Başka televizyon programlarını almaktan ziyade. Orada da durmuyor. Bakıyor ki bu da aslında dışarıdan birilerine televizyon programları ya da filmler yaptırmak da yetmeyecek. Bu sefer kendi stüdyosunu kuruyor, tamamen kendi üretiyor A'dan Z'ye. Yani dışarıya bir stüdyo şirketine vermekten ziyade. Yani bu şu ana kadar yani 4 tane çok büyük değişim saydım. Düzenli olarak kendini yenileyebilen bir şirket ve kitaba da göre zaten Netflix CEO'suna göre de bu kadar hızlı bir şekilde kendisini değiştirebilmesi ve günümüze ayak uydurabilmesi bu sayede, bu şirket kültürü sayesinde olduğunu iddia ediyor. Bu şirket kültürünün detaylarına girecek olursak da aslında tamamen kuralları kaldırmaya ve çalışanlarına daha fazla sorumluluk vermeye yönelik bir şirket kültürü oluşturmuş Netflix. Bu sayede çok hızlı hareket edebiliyor. Yani özgürlük ve sorumluluk iki ana değeri ve bu şirket kültürünü oluşturan 3 ana temel taş var. Birazdan bunlara detaylı bir şekilde gireceğim. Bu temel taşlardan birincisi yetenek yoğunluğunun, şirket içindeki yetenek yoğunluğunun maksimize edilmesi. Bundan kasıt da zaten en kulağa acımasız gelebilecek ve insanları dışarıdan duyduğunda korkutabilecek şeylerden bir tanesi bu. Şirkette sadece yüksek performans gösteren çalışanları tutuyorlar. Ortalama performans ya da ortalamanın biraz üstü performans gösteren çalışanları şirketten kovuyorlar. Bu birinci temel taş bu prensip üzerine yetenek yoğunluğunu aşırı derecede maksimize etme prensibi üzerine kurulmuş. Yani tekrar ediyorum, eğer işinizi düzgün yapıyorsanız, ortalama bir performans gösteriyorsanız, yeterli seviyede hedeflerinizi vuruyorsanız size Netflix'te yer yok. En kısa zamanda sizi Netflix'ten gönderiyorlar. Bu en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bu sayede de şirket içerisinde sadece A artı performans gösteren kişileri barındırmaya çalışıyorlar. Bunun da çıkış noktası bayağı enteresan aslında. Şöyle olmuş. Netflix'in ilk kurulduğu yıllarda tabii finansal durumları da çok iyi gitmiyormuş sanırım ve şirketin o günlerde 120 kişilermiş. Şirketin üçte birini şirketten çıkarmak zorunda kalmışlar. Tabii çok üzülmüşler. Nasıl yapacağız bunu vesaire diye düşünürken şöyle yaklaşmışlar. Demişler ki yani ne yaptığından ziyade hakikaten işinde en iyi, en yüksek performans gösteren kişileri tutalım. İhtiyacımız olan kişilerden ziyade. Yani bunu yapmasına ihtiyacımız var. Şu kişi ortalama performans gösteriyor ama bu iş için ona ihtiyacımız var diye bakmayalım. Sadece A artı performans gösteren insanları tutalım demişler ve 30 kadar kişiyi ya da 40 kadar kişiyi işten çıkarmak durumunda kalmışlar zorunlu bir şekilde. İlk önce bayağı bir korkmuşlar herhalde, moral çok düşecek vesaire, şirketin dışarıya yani yaptığı output'u düşecek diye. Fakat görmüşler ki 30-40 kişiyi işten çıkarmalarına rağmen sadece çok iyi performans gösteren insanları tuttuklarından dolayı şirketin genel performansında hiçbir gerileme gözlemlenmemiş. Hatta ve hatta toplam olarak şirket performansında bir artış bile gözlemlemişler. Bunu da şöyle açıklıyorlar. Sadece şirket içerisinde yüksek performanslı insanları bir arada tuttuğun zaman onlar birbirlerini de çok iyi etkiliyorlar ve birbirlerini hep daha da yüksek performans göstermeye zorluyorlar ister istemez. Çünkü mesela orta performans gösteren, orta seviyede bir çalışanı tuttuğunuz zaman başkaları da aslında ondan etkileniyor. Aa bakıyor bu kadar çalışmak ya da bu kadar performans göstermek yetiyor diyor. O yüzden kendi belki biraz frenliyor. Fakat herkesi yüksek performans gösteren insanlardan oluşturursanız bir takımda bu problem ortadan kalkmış oluyor. Bunu gözlemleyince de demişler ki biz artık bundan sonra hep buna yönelik adımlar atalım. Şirketimize sadece A artı performans gösteren insanları tutalım. Orta seviye performans gösteren insanlara da güzel bir tazminat vererek, onu da söylüyorlar bu arada, çok tatmin edici bir tazminat vererek teşekkür edelim ve Netflix'ten gönderelim ve bunu da açık açık bu şirket kültürü sunumlarına web sitelerinde herkese açık olan bir sunum bu arada. Onun da linkini koyarım. Söylüyorlar. Ve bunun bir parçası olarak da Netflix'in yine şöyle bir kültürünün bir parçası var. Çalışanların hepsine pazarının üstünde maaş veriyor. Yani diyor ki ben madem A artı insanların peşinde koşacağım ve onları sadece şirketimde barındıracağım. Benim bu insanlara Pazarın çok üzerinde maaş vermem lazım ki bu adamları, bu insanları elimde tutabileyim. O yüzden Netflix'in öyle bir politikası var ve bunu uygularken de şirket içinde şunu teşvik ediyorlarmış. Diyorlar ki her çalışanlarına git pazarın ne öğren, bize aktif olarak bunu söyle, biz de senin maaşını aktif olarak o şekilde artıralım gerekiyorsa. Yani şirket içindeki herkesi farklı şirketlerle mülakat yapmaya benzer pozisyonlar için teşvik ediyorlar. Git diyorlar ki git Facebook'la görüş, Google'la görüş, onlardan gelen teklifleri mesela LinkedIn'den düzenli ulaşıyorlardır eminim Netflix çalışanlarına. Onlara kesinlikle geri dönüş yapmamazlık etme, cevap ver, görüş, mülakatlara katıl, öğren sana nasıl bir teklif veriyorlar. Sonra gel bize söyle bak böyle bir teklif aldım diye. Biz onun üstünde sana maaşını düzenleyelim diye. Böyle de açık bir şekilde aslında riskli bir hareket. Çünkü belki de Facebook'ta görüşecek adam ve çok daha iyi bir teklif alacak. Sadece para olarak değil, belki oradaki takımdaki kişileri sevecek. Ki böyle de durumlar oluyormuş ama Reed Hastings diyor ki bunlar olmasına rağmen totalde yine kazançlı olan biz oluyoruz diyor. İnsanlar hem bu karşılıklı güven ilişkisi oluyor diyor. Çok açık bir ilişki oluyor. Hem de düzenli olarak maaşlarını gerekli şekilde, onları tatmin edecek şekilde düzenlediğimiz için de bize olan sadakatleri de artmış oluyor diyor. Günün sonunda daha karlı bir iki taraflı bir anlaşma oluyor. Ve bu sunumda aslında bu kendilerini şöyle tanımlıyorlar. Genelde hani şirketler der ya işte biz bir aileyiz, işte çalışanlar ailemizin bir parçası vesaire ve kulağa biraz açıkçası fasafiso gelir. Netflix'in kesinlikle böyle bir şey yok. Açık açık diyorlar ki biz bir aile falan değiliz. Aile içinde çünkü çeşitli duygular vardır. Biz kesinlikle kararlarımızı duygularla vermiyoruz. Eğer iyi iş yapıyorsan senle çalış, yani iyinin de ötesinde çok iyi iş yapıyorsan Netflix'in bir parçasısın. Eğer ortalama ve altı bir performans gösteriyorsan biz bir aile değiliz. Sana teşekkür edip yolluyoruz. Biz tam tersi profesyonel bir spor takımı olarak kendimizi görüyoruz. Spor takımlarında nasıldır? Eğer çok iyi performans gösterdiğiniz müddetçe o ilk 11'e girersiniz futbolda. Değilse yedeklerde tutulursunuz ve hatta sezon sonunda ya da sezon ortasında gönderilirsiniz. Ve en yüksek, eğer iyi performans gösterdiğiniz müddetçe de en yüksek maaşı alırsınız. Ve son olarak uyguladıkları da bir test var. Bunu şirket içindeki herkese yaymışlar. The Keeper Test diyorlar buna. Şöyle ki düzenli olarak özellikle yöneticilere şunu yapmalarını tavsiye ediyorlar. Her bir sana raporlayan kişi için, çalışanın için kendine düzenli olarak şu soruyu sor. Bu kişi yarın gelse dese ki ben başka bir iş buldum, ayrılıyorum. Bu kişiyi Netflix'te tutmak için varını yoğunu ortaya koyup savaşır mısın?
Eğer bunun cevabı evetse o adam zaten Netflix'in iyi bir parçası. Eğer bu sorunun cevabına o kişi için evet diyemiyorsan zaten o kişiyi şimdiden gönder. Yani bu kadar net ve sıkı bir takım içerisindeki bu performansı ve kaliteyi, yetenek havuzunu sıkı tutma gibi bir niyetleri var adamların. Bu kadar da bunu net ve sıkı uyguluyorlar. Yani diyorlar ki bu adamı tutmak için savaşmayacaksan o adamı kov. Şimdi bununla ilgili biraz fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Bu açıkçası kulağa çok acımasız gelse de ben de 10 sene önce okuduğumda bunu hiç hoşuma gitmemişti. Ben Netflix'te hayatta çalışmak istemem demiştim. Zaten o görüşmeleri de geçemedim. Beni de almadılar. Yani öyle bir derdim de olmadı. Ama o an, o zamanki şartlarda kesinlikle Netflix'te çalışmak istemezdim. Çünkü her an kovulabileceğini bilmek ve her an en iyi performansı göstermek zorunda olduğunu bilmek çok stresli, insanı strese sokan bir şey aslında. Ve özellikle de şimdi kendi açımdan da baktığımda o zamanlar H1B vizesinde işte non-immigrant, göçmen bile olmayan, yani kovulduğumda Amerika'daki statüm çok zora giren bir konumda olduğum için iyice o stres katkı sayısı da artıyor. Çok stresli bir durum. Öte yandan şöyle bir şey var. Stresli olmasına rağmen Netflix size bunu en başından, hatta sizi işe almadan açık açık söylüyor. Açıkçası işinize gelirse eğer diyorsanız ki ben bu zorluluğa varım, hakikaten piyasadaki en iyi insanlarla çalışmak istiyorum, buradan öğrenecek çok şeyim var ve bu riski de almaya hazırım diyorsanız ne ala, Netflix siz için uygun bir yer olabilir. Ama diyorsanız ki ben biraz daha iş koruması istiyorum, iş garantisi istiyorum. O da sizin fikriniz tabii ki, bakış açınız. O zaman Netflix sizin için doğru bir yer değil. Yani bu konuda Netflix dürüst, en başından beri dürüst. Olmadığı bir şeymiş gibi davranmaya çalışmıyor. Evet, acımasız bir sistemi var ama en azından bunu en başından itibaren size dürüst bir şekilde ifade ediyor. Ve dediğim gibi çok da büyük artıları var. Özellikle kariyerinizin başında, gelişme seviyesinde olduğunuz seviyelerde hep A+, A artı insanlarla çalışıyor olmak sizi düzenli olarak ileriye taşıyan bir durum. O yüzden çok da fazla artısı var. Bu riski almaya hazırsanız kesinlikle alınması mantıklı olabilecek bir risk. Artıları da çok fazla. Netflix'in şirket kültürünün ikinci temel taşı da şu: açık sözlülüğü maksimize etmek. Bunun İngilizcesi candor diye geçiyor. Kitapta da böyle anlatılmış. Yani diyorlar ki ve istiyorlar ki bütün çalışanlar için bu geçerli.
Aklından ne geçiyorsa, ne kadar negatif olursa olsun bunu söylemen lazım. Patronuna, hatta ve hatta özellikle patronuna. Yani patronun diyelim ki sana bir geri bildirimde bulundu ya da bir şey yapmanı istiyor. Eğer sen buna katılmıyorsan bunu kesinlikle ne kadar negatif olursa olsun hiçbir şekilde törpülemeden karşı tarafa söylemen lazım. Patronuna, altındaki kişilere, aynı seviyede bulunduğun kişilere aklından ne geçiyorsa kesinlikle bir filtrede bulunmadan bunu karşı tarafa söylemen lazım diye bu Netflix'in bütün çalışanlarına enforce ettiği bir kültürünün parçasından biri de bu. Fakat tabii burada tamamen de kuralsız değil bu. Diyor ki yani bu söylediğin şeye karşı tarafın aksiyon alabileceği bir şey olması lazım. Yani tutup da işte birine gidip dersen ki ya sen toplantılarda sesin çok ciyak ciyak çıkıyor ya da çok böyle yüksek tonlu çıkıyor. Adam sesini değiştirebilecek değil tabii ki. Bunu söylemenin karşı tarafa bir manası yok. Ama herhangi bir şekilde aksiyon alabilecekse ve bunun hakikaten şirketi ileri taşıyacağını düşünüyorsan bunu söylememek Netflix kültüründe Netflix'e ihanet etmekle eşdeğer sayılıyormuş ve yani kovulmaya kadar gidiyor diyorlar. Diyor en azından Netflix'in CEO'su Reed Hastings. Yani aklından ne geçiyorsa karşı tarafa söylemek zorundasın. Bu kültür parçasının bir sonraki seviyesi de şu. Sadece çalışanlar değil, şirket de şirket içi bilgilerini A'dan Z'ye her şeyini, finansallarından tutun işte bütün metriklerine kadar her şeyi şirketteki bütün her seviyedeki insanla açık bir şekilde paylaşıyor. Yani tamamen transparan bir politikası var. Bu da yine şirket tarafından açık sözlülüğü ve transparanlığı artırıyor. Bunun da amacı şu, şirket çalışanlarının şirketin gidişatı hakkında, işte şirketin finansalları hakkında hiçbir kafalarında soru işareti kalmamasını sağlamak. Özellikle bu bazı şirketler çok böyle gizli tutabiliyor bu tarz şeyleri. Çok yaygın bir şey değil açıkçası. Bu da Netflix'i aslında farklı kılan noktalardan bir tanesi. Yani finansallarından işte kaç kişi kullanıyor vesaire her seviyeden insanla bunun paylaşılması. Özellikle de sonuçta halka açık bir şirket olduğu için biraz çeşitli riskler de teşkil ediyor. Hatta yani Wall Street'ten buna yönelik çeşitli uyarılar da gelmiş şirkete. Çünkü şu tarz riskler teşkil ediyor. Eğer bütün şirketteki herkes işte kaç kullanıcısı var, ne kadar ciro getiriyor, aydan aya, günden güne bunları çok detaylı bir şekilde bildiği zaman bu insider trading denilen şey mesela arkadaşına gidip diyebilir ki ya bak işte şu kadar git Netflix hissesi al şu earnings call'dan önce. Çünkü çok fazla bir kullanıcı büyümesi yakaladık mesela. Bu tarz böyle kötü şekilde de kullanılabilir. Bu tarz riskleri var. Ama tabii bu yakalanırsa hapis suçu var bunların. O yüzden çoğu şirket bunları şirket içinde falan çok gizli bir şekilde tutmaya çalışıyorlar. Netflix o riskin farkında, diyor ki evet ben bu riskin farkındayım ama uyarılarımı da yapıyorum. Bunun yine günün sonunda artısı eksisinden çok daha fazla olacağı için bu transparanlığı tercih ediyor Netflix. Bununla ilgili fikirlerimi paylaşacak olursam, evet hakikaten teoride bunun uygulandığında şirket içi iletişimin, şirket içi hareket kabiliyetinin ve şirket içindeki politikanın çalışanlar arasındaki minimize edilmesinde gerçekten çok etkili. Çünkü herkes olduğu gibi her şeyi aktarıyor birbirine, hiçbir şeyi geride tutmuyor. Gerçekten muazzam. O anlamda kesinlikle teoride uygulandığında gerçekten faydalı olabilecek bir sistem. Fakat kendi şahsi görüşüm şu şekilde, özellikle bu kadar büyümüş şirketlerde bunu çok kötü şekilde kötüye kullanacak insanların olabileceğini düşünüyorum ve bu kişilerin de önüne geçilemediğinde faydadan çok zarar da yaratabileceğini düşünebiliyorum. Çünkü yani hepimiz zaten karşılaşmışızdır. Çeşitli böyle daha zorba kişilikli insanlar, hatta sosyopat tabirine uyan insanlar şirketlerde olabiliyor. Onlar bu tarz bir ortamda işte nasıl olsa açık sözlük var diye bunu zora kullanarak insanları daha zorbalık yapma vesaire gibi bullying yapma İngilizce tabirle kesinlikle bunu kötüye kullanabilirler ve dediğim gibi bu kötüye kullanımda da zaten bütün morali vesaire insanların içerisindeki sıfıra indirir. Ve dediğim gibi faydadan çok zarar yaratabilir. Ve son olarak Netflix'in şirket kültürünün son temel taşı tüm kontrol mekanizmalarını kaldırarak çalışanlara full sorumluluk vermek. Ve bunun ilk adımı şu şekilde gelişiyor Netflix'te. Çalışanların tatil günlerini, senelik izinlerini yani sınırsız yapıyorlar. Yani diyorlar ki sen gerektiği kadar nasıl uygun görüyorsan, işini iyi yapıyorsan, bütün hedeflerini vuruyorsan, performansın üst seviyedeyse, yani normalde şirketler işte senede 2 hafta ya da 3 hafta vesaire Amerika'da standart verirken tatil olarak biz sana sınırsız veriyoruz. İstediğin zaman önceden haber vermen lazım tabii ki buna planlayabilmen için. Fakat kimseden bir izin almana gerek yok. İşte 2 hafta şu zaman aldım, 2 hafta şu zaman aldım. İstersen bir ay al. Tamamen sana bırakıyorlar, çalışana bırakıyorlar ve sınırsız bir şekilde bırakıyorlar. Oradaki herhangi bir kontrol mekanizmasını tamamen elimine ediyorlar. İkinci şey de şu, harcama limitleri ya da harcama onaylarını tamamen elimine ediyorlar. Diyelim ki siz işte iş için bir seyahate gittiniz. İşte uçak, otel, oradaki yeme içme masrafları vesaire. Hiç kimseden bir onay almanıza kesinlikle gerek yok. Ama şöyle, yani sonuçta şöyle bir diyorlar ki Netflix'in en çıkarı için kararı ver. Yani tutup da sen bir o iş ziyaretinde, iş gezisinde mesela bir restorana gidip 500 dolarlık yemek yersen kişi başı, bu Netflix'in çıkarı için doğru bir hamle değil. O orası açık. Ve eğer Netflix'in çıkarı için doğru adımı atmamışsan kovuluyorsun. Yani diyor ki adam, sorumluluk sende kardeşim, sen karar ver. Doğru olduğuna inanıyorsan istediğin kadar harca. Ama doğru olmadığına inanmıyorsan da evet, her dakika biz bunu kontrol etmiyoruz ama çeşitli yine yapıldıktan sonra harcama kontrol edilen noktalar oluyor. Eğer bakarsak görürsek ki sen bunu resmen kötüye kullanmışsın bu iyi niyetimizi, o zaman da seni Netflix'ten gönderiyoruz. Tamamen karşılıklı güven, sorumluluk alma ve özgürlük anlayışıyla ilerliyor. Bunun bir sonraki aşaması da yine onay alma. Mesela şirket içindeki işin gereği alacağın çeşitli kararlarda. Hatta bu şöyle ki mesela bazen örnekler verilmiş, mülakat edilmiş şirket içindeki bazı çalışanlar. Diyelim ki bir pazarlama kampanyası yapacaksın. Atıyorum 200-300 bin dolarlık bir bütçesi olacak. Bunu planladın, diyorsun ki bunu kararını verdin Netflix için hakikaten faydalı olacak bir girişim şirket içerisinde. 200-300 bin dolarlık bir bütçe. Kesinlikle böyle bir bütçe onaylama mekanizması yok. Bütün imzaları kendin atıyorsun, hangi seviyede olursan ol. Patronuna gidip işte imza almana vesaire gerek yok. Tamamen sana bırakılmış yine. Yine korkutucu bu arada, kulağa geliyor. Ama sonuçta eğer sen eminsen ki bu hakikaten almamız gereken, harcamamız gereken bir para. Bunun sonucunda gerçekten çok iyi sonuçlar elde edeceğiz. Ve Netflix'e fayda yaratacak. Asıl önemli olan bu. Ha belki hakikaten bu parayı harcarsın ve çok iyi sonuç da getirmez. Yine o noktada da böyle kovulma olma gibi bir şey yok. En azından şunu öğrendik diyebilmen lazım ve farklı yaptığın girişimlerde de başarı elde etmen lazım. Yani diyelim ki atıyorum bir sene içerisinde 100'er bin dolarlık 5 tane marketing pazarlama kampanyası hazırladın. İşte 4 tanesi başarıya ulaştı, bir tanesi başarısız oldu. Bu da tamam. Bunda da sıkıntı yok. Sonuçta her şey her zaman en iyi sonucu vermek zorunda değil. Ama kararı ve sorumluluğu alma noktasında tamamen sen sorumlusun. Kimseden bir onay alamıyorsun. Onay almak aslında böyle kişiye kötü bir şey değil de sanki bir gereksiz bir şeymiş gibi geliyor ama bir yandan da aslında sen sorumluluğunu onay aldığın kişiye devretmiş oluyorsun. Burada öyle bir şey yok. Sorumluluk herkeste. Yaptığın işin sorumluluğu tamamen sana ait. Özgürsün de o noktada. Netflix bu özgürlüğü ve sorumluluğu çalışanlarına veriyor. Bununla ilgili fikirlerim de şu şekilde. Şirket içindeki herkese özgürlük ve sorumluluk vermek bir kere bürokrasiyi sıfırlıyor.
Özgürlüğü tabii ki artırıyor ve şirketin çok hızlı bir şekilde karar alma, harekete geçme, aksiyona geçmesini sağlıyor. Bu bakımdan inanılmaz derecede zaten kime sorsanız herhalde aynı şeyleri söyler. Öte yandan bunun gerçek hayatta uygulanabilmesi için o ilk başta bahsedilen o yetenek yoğunluğunun çok üst seviyede olması lazım. Yani her şirkette aslında bu uygulanabilecek bir özellik değil, bir mekanizma değil. Çünkü gerçekten sorumluluk duygusu yüksek, işinde çok iyi insanlar, çok zeki insanlar tarafından bu sorumluluğu verdiğinizde işlevselliği olabilecek bir özellik, mekanizma bu. O yüzden böyle de bir şey var. Zaten kitapta da bunu Reed Hastings çok açık ve net bir şekilde söylüyor. Yani bunun olmazsa olmazı bunu hayata geçirebilmenin yetenek havuzunuzun, yetenek yoğunluğunuzun en üst seviyede olması. Çok yetenekli insanlardan oluşan bir takımınız varsa bu çok iyi sonuç verebiliyor. Yoksa orta seviye insanlara böyle yüksek sorumluluklar verdiğinizde beklenmeyen sonuçların ortaya çıkmasının olasılığı çok çok artıyor. Bir de bunu da Reed Hastings zaten kitapta çok net bir şekilde söylüyor. Biz tabii bu tarz şeyleri, bu işte özgürlük, sorumluluk ve kontrol mekanizmalarının tamamen yok edilmesi gibi şeyleri Netflix gibi bir şirkette çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Çünkü günün sonunda hayati bir durum yok sonuçta. Yani en kötü karar da verseniz maksimum para kaybedersiniz. Kimsenin hayatı ya da sağlığı tehlikeye girmiyor. O yüzden bu tarz bir şirket kültürü işte üretim, fabrika ya da ne bileyim sağlık sektörü, hastaneler bu tarz yerlerde tabii ki de uygulanamaz. Çünkü orada kesinlikle çeşitli süreçlerin, proseslerin ve mekanizmaların, kontrol mekanizmalarının olması lazım ki insan hatasına kesinlikle yer verilmemesi lazım. Yani burada tamamen kontrol mekanizmalarını sıfıra indirerek aslında hareket kabiliyetini ve inovasyon yapabilme kabiliyetini, yenileyebilme kabiliyetini artırıyorsunuz. Bu teknoloji şirketlerinde çok büyük önem arz ediyor. Ama üretim, sağlık vesaire gibi sektörlerde hareket kabiliyetinden ziyade insan sağlığı ve insan güvenliği ön planda. Bu noktada da o kontrol mekanizmalarının üst seviyede olması lazım. Yani her sektöre de uygun bir şirket kültürü değil. Bunu da zaten dediğim gibi Reed Hastings en açık şekilde söylüyor. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu Netflix'te ya da Netflix'e benzer şirket kültürü olan bir şirkette çalışmak ister miydiniz? Hoşunuza gider miydi? Her an üst seviye performans göstermediğinizde kovulabilecek olmanız. Öte yandan da çok fazla sorumluluk ve Özgürlük size tanınıyor olması. Bilmiyorum, eğer daha önce bu Netflix'in çalışma kültürünü duymadıysanız ilk bu duyduğunuzda nasıl geldi size? Altta yorumlarda paylaşırsanız ben de gerçekten merak ediyorum. Sevinirim. Umarım biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Umarım sıkıcı olmamıştır. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.